Staj için ben seni aldım diyor. Ee, çocuğun adresi bakıyor.
Alo?
Taksi çağıracak.
Alo?
Sonra geri dönüyor, arkasından geliyor.
Ya.
Normalde çocuk köpekleri seven bir çocuk.
Ya ya aynen.
Merhaba.
Buyurun.
Yüzüklere bakacaktım.
Tabii, nasıl bir şey?
Evet evet o. Hı hı. Ona bir bakabilir miyim?
Tabii buyurun. Valla bugün iki tane geldi, başka gelmedi. Taşındım, patronum oldum.
Önce, önce arkadaşlık.
Önce dostluk mu diyorsun?
Dostluk, evet.
Sayende.
Sen yeter ki iyi ol.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hep başarısızlıklarla sonuçlandı. Aşağı yukarı on beş on altı operasyon geçirdim. Kafamdan biliyorsunuz beyin ameliyatları, çene operasyonları. Zaten otuz iki dişim gitti. Ötenazi isteğine son buldu zannediyordum ama yani demek ki öldürmeyen Allah öldürmüyor. Ölmedim. Yeni bir hayata giriyorum. Arkadaşımın sayesinde.
Nasıl oldu arkadaşınla buluşman? Kaç senelik arkadaşındı?
Yani aşağı yukarı yirmi yirmi beş senelik bir dostluğumuz var kendisiyle Pamukkale'de.
Hı hı.
Ee, bir gün beni aradı, nasılsın, iyi misin falan. Ben de dedim durumum dedim çok kötü. Bayağı bir borçlarım var. Doktorlar yani git gel hastaneler falan. Dedi ben sana yardımcı olayım. Ben dedi Antalya'da dükkanlarım var. Dükkanlarımda çalışabilir misin? Dedim çalışırım. O da bana dedi başarırsın dedi. Ben seni getireceğim dedi. Sağ olsun ben inanamadım yani. Bir hafta sonra Pamukkale'ye geldi, hatta benim yanıma geldi ziyarete. Dedi arkadaş, hatta bir arkadaşınla gelmiş, beni görmeye gelmiş. Hani fiziksel olarak, ruhsal olarak. Dedi ay Sunay dedi haftaya dedi geliyorsun. Dediği gibi de haftasına çağırdı. İşte dört gün olduk geleli. Gümüş üzerine hediyelik eşya, giyim, tekstil. Bana dedi sen dedi gümüşte bekle. Zaten turizm hani üzerine çalıştığım için yıllardır. Turizm üzerine aynı yine gümüş dükkanında. Sağ olsun evinin kapılarını açtı. Kızımla birlikte aynı yine. Kızımla hep zaten kızımla gidiyoruz her yere yani. Onun evinde kalıyoruz şu anda. İşbaşı da yaptık. Ötenaziden sonra yeni hayat herhalde böyle bir şey. Yeni başlıyorum. Yani ne diyeceğim? Diyecek kelime bulamıyorum aslında.
Aynen.
Ayakta durmaya çalışıyorum. Kızım için. Zaten benim mücadelem de hep kızım içindi.
Hı hı.
Yani ne bileyim aslında konuşurken bile kötü oluyorum ama kızım için yine ayaktayım ben. Ölmedim. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Bilmiyorum, ötenazi benim için zaten bir sondu. Demek ki o sonun da bir son değilmiş yani.
Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka kimse alamıyor. Alamıyormuş. Ağrı şu anda zaten yani o bir tık bir düştü. Sağ olsun Ömer Bey sayesinde. Ömer Karadaş, Ankara'da Gülhane'de kendisi şu anda.
Doktorunuz herhalde.
Evet evet benim kendi doktorum. Nöroloji Anabilim Dalı Başkanı kendisi. Halen ilaçlarım yazılıyor. Halen ilaçlarımı yani düzenli bir şekilde kullanıyorum. Ha ağrım hafifledi ama tabii arada bir vurduğu oluyor yani beynime doğru çok kötü şiddetli ama bağışıklık, bağışıklık diyorum ben artık ben ağrıyla yaşıyorum. Ağrılarımla yaşıyorum. Ağrılarımla barışık bir kadınım. Bu bir rahatsızlık, bu bir hastalık. Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir şey. Allah düşmanımın başına dahi vermesin. Hani dişçilere gidiyoruz ama ben bir dişçi olarak demiyorum. Ben çok dişçi gördüm. Çok çene cerrahı gördüm. Çok beyin ve sinir profesörleri gördüm. Yani ben isterim ki herkesin yani daha temkinli yaklaşması. Yani ağrıya da acıya da azarlamamaları. Yani ne bileyim daha insan gibi davranmaları aslında. Benim yaşadığımı kimse yaşamasın ya. Ben bu süreci atlatıyorum ama Allah biliyor yani şu anda şükür ben çok iyiyim. İyi olmaya gayret ediyorum. Arkadaşımın sayesinde yine Antalya'ya geldim. Demek ki benim hep ekmek kapım da Antalya'da, Alanya, Antalya diye açılıyor. Ne diyeyim, bu kadar. Yeni bir sayfa, yeni bir düzen. Kızımla yine düştük yola. Ne diyeyim? Bu yol inşallah sonu hayırlısı olur. Başka bir şey demiyorum. Bu kadar.
İş istediğini söyledi, yardımcı olmamı istedi. Ben de seve seve dedim. Sezon açıldı ve aradım, geldi. Şimdi burada dükkanın bir tanesinin başında. Evimi açtım, evimde. Ee, ona yepyeni bir hayat. Ben ona hep diyorum, artık geçmişi unut. Önünde yepyeni bir hayat var. Daha güzel bir hayat olacak. İnşallah beraber başaracağız. Her zaman yanındayım. Her şekilde sonuna kadar destekçisiyim.
Bir dakika. Bir saniye.
Bundan sonra her şey güzel olacak. Birlikte beraber güzel yollar yürüyeceğiz.
İnşallah.
Mutlu olacağız çünkü.
İnşallah. Ama yalnız ellerimizi kolonyalayalım. Malum.
Tamam, aynen.
<laughs>
Biz de yapalım.
Gayet güzel. Tamamdır. Bekle. <laughs> Şu.
Dosyada yazıyor bak. Kalp aort kapağım yetersiz diyor. Bak bu Denizli'de. Beyin tetkiklerim, sinirlere baskı.
Kan basıncı, hipertansiyon hastası oldum. Bunlar hep filmlerim. Ağzımın röntgenleri komple Isparta'dan, diş fakültesinden. Hiçbir şeyin yok diyorlar. Çektiler hep dişleri. Isparta kanallar yaptı. Geçecek dedi. Alanya dişlerimi çekti. Hem isteğimle çektiriyorum ama. Doktor ayağına gelir dedi. Yoksa gelmez dedi. Param yok ki. Bitti artık. Ama diş, diş işte bak bir diş. Kadınsa yerin dibine batsın. Ben eski halimi istiyorum. Ben her işi yaparım. Hasta oldum, kimsem kalmadı. Zaten kimsem yoktu. Hiç yok. Ama önce dayanamam, ağlıyorum. Utanıyorum gerçi de. Önceden altı ay önceki halime dönmek istiyordum ya.